Dedim feribota yetişecek. Şey 1.30'da feribota yetişecektim. Saat kaçta feribot var dedi. Abi dedim 3'te vardı. Şimdi dedim kaçtı, sabah 7'de var. E ne yapacağız şimdi sabah 7'ye falan. Sar bir tane daha dedim be. Sabah 7'yi bulur. Tık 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 tık. Yaktı dayı. Bir geldi soğancı bu. Jeneratörler yanıyor amına koyayım. Ben jeneratörü kapatmaya gitmemişim. Benim önümde bira var.
Eyvah eyvah.
Ko teşkilatı önümüzde. Akşam bize manitaları aldı yanımızdan gitti. Bir geldi. İşçiler gelmiş soğan doldurma. Be amına kodumu dedi. Ne bu böyle burası böyle falan filan. Kızı içeride görmüyor çocukla beraber. Ötekinler de muhabbettir falandır filandır. Yüksek ses de var. Abi 5+1 var. İçeri verdim sesi falan. Ne oluyor amına kodumu dedi. İçerisine bak taran peran girdi içeri. Kızı bir gördü çocukla beraber. <laughs> Selamun aleyküm. Süt dökmüş kedi gibi oldu. Kolay gelsin falan. Ha ben dedi amcam sen dedi yengen geliyor götüreyim bu tarafa soğan doldura koysunlar dedi. Ben geleceğim şimdi. <laughs> Döndü buraya Fer abinin oraya bıraktı.
Kız kim? Kız kim?
Abi müşteri müşteri.
Senin yanındaki manita kim?
Müşteri müşteri çocukla beraber oturdular.
Tanımıyor.
Feribota yetişeceklerdi. Saat 1.30'da kendilerine geldi. Saat 4 oldu. Abi, çekiyoruz habere. Her neyse geldi selamına. Ya dedi kusura bakmayın dedi. Bu çocuk biraz dengesizdir. Amcam diyor bunu. Ya diyor bazen diyor jeneratör. Abi dedi bu çocuk dengesiz değil dedi. Ben dedi 1.30'da feribota yetişecektim. <laughs> Saat dedi 8 oldu. Saat sabah 8 olmuş. Biz dedi hala gideceğiz dedi. Bırakmıyor bizi dedi be. <laughs> Yapmışlar.